Mersin'in bir numaralı spor salonu Orion Spor Center'a geldik ve temizlik sürecine başlıyoruz. Salonun her köşesini inceleyip odaklanacağımız alanları planlıyoruz. Buharlı makinelerimizi hazırlıyor ve adım adım süreci başlatıyoruz. Spor yapanların en çok oturduğu, terlediği ve en çok kirlenen koltuklara odaklanıyoruz. Bu iki koltuğu adım adım titizlikle temizliyoruz. Görünümünü tazeleyip hijyenini yeniden kazandırıyoruz. Koltuk yüzeyindeki lekeler, ter izleri ve tozlar tamamen ortadan kalkıyor, her ayrıntıya dikkat ediyor, en küçük köşeyi bile atlamadan temizlik sağlıyoruz. Dokunduğunuz her yer artık sağlıklı, hijyenik ve güvenli. Sporcuların rahatça oturabileceği, tertemiz bir alan hazırlıyoruz. Koltuklar hem göz alıcı hem de güvenle kullanılabilecek şekilde yenileniyor. Spor aletlerinin yüzeyleri, kullanıcıların teri ve tozlarla en çok kirlenen alanlardan biridir. Her bir makineyi titizlikle temizleyerek hem görünümünü hem de hijyenini yeniden kazandırıyoruz. Düğmelerden tutacaklara, en küçük köşelere kadar özenle çalışıyor, sporcuların sağlıklı ve güvenli bir şekilde kullanabileceği bir ortam oluşturuyoruz. Her alan artık tertemiz ve hijyenik. Koltuklardan spor aletlerine, en küçük köşelere kadar titizlikle çalıştık. Sporcular için güvenli, sağlıklı ve kullanıma tamamen hazır bir ortam oluşturduk.